Evet, sarı kızlar. Kara kızlar. Bak kara kız yine onu kovaladı. Ya şu hayvanları bir rahat bırakın ya. Şunun haline bak. Yola yola bir hal ettiniz hayvanları. Bak hala kovalıyor ya. Gelin canım gelin. Siz burada durun. Siz buradakileri merhaba de kameraya. Merhaba. Gel. Ayağımı yeme, tamam mı? Kamera kamera. Telefon. Hiç görmedin mi? Hı? Bak. Bak. Çok cana yakınsınız ha. Vallahi bayağı kamerayı seviyorsunuz ha. Bunlar şeyi seviyorlar ya. Sosyal medyayı falan seviyorlar. Kameraya falan alışkınlar. Evet bak. Sen de mi dövdüler? Bu kara kızlar zaten çok fena. Horoz. Niye sahip çıkmıyorsun hanımlarına? Hı? Sana bunları Ukrayna'dan getirdik sarı sarı ama hiç iş yok sende. İlla Arap diyor. Arapları seviyor bu. Sarı kızlara sahip çık, dövmesin de, değil mi kızım? Gel bakayım. Gel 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 aman. Ne tatlıymışsın sen ya. Ne ciciymişsin sen ya. Değil mi? Vay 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 vay. Gel gel gel. Sen de gel, sen de gel. Bunlar çok cana yakın.
Bunlara bakmışlar.
Bunlar insancıllar ya. Gel. Hele şunun haline bakar mısın? Yolunmuş tavuk. Aha, parmağımı ısırdı. Yolunmuş tavuk dedikleri bu. Ha, parmağımı mı yiyeceksin? Ha? Tam yolunmuş tavuk olmuşsun. Gene geliyor bak. Bak. Lan bırak, acıttın ha. Acıtıyorsun, ne yapıyorsun ya? Beni yiyeceksin değil mi? Git kara kızlarla çarpışsana. Beni yiyeceğine. Ha? Pantolonumu mu yiyeceksin? Telefonu yeme dur. Telefonda bir şey yok. Git çarpış. Değil mi? Gel gel. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun canım? Ay, ay, birbirlerine alışmaya başlasalar iyi olacak. Yumurtlamıyorlar. Sarı kızlar havada bırakıyordu yumurtayı uçarken. Kümese getirdik. Yumurtlamayı kestiler. Hesaplarımıza göre normalde günlük 4-5 yumurta alacakken şu an 2 yumurta alıyoruz. Niye böyle oldu? Zaten kara kızlardan 2 tanesi yumurtluyordu. Bunları da aldık, hepsi yumurtluyor diye. Hala 2 yumurta var.
Horozumuz da bu arkadaşlar. Hakiki dövüş horozu. 20 yıllık soydan geliyor. Şunun yakışıklılığına bakın. Daha genç bir horoz. Ama maşallah var. Büyüdüğü zaman boyu, posu, endamı süper olacak. Maşallah çok güzel bir horoz. Şu arkadaki kahverengi de onun dişisi. Bakalım yavru alabileceğiz mi bunlardan? Gerçi bu kadar hanımın içinde horoz da şaşırdı ne yapacağını da. Ayağımı yeme dur. Ayağımı yiyor bir tanesi gene burada. Sarı kızlardan bir tanesi. Gel bakalım. Gel gel kameraya merhaba de. Bak. Aa, telefonu yedi. Dur canım. Telefonla işin yok. Tabii. Ya. Evet arkadaşlar, bizim de tavuklar böyle işte. Bu gene yattı. Gene yattı. Bunun ayağında problem var herhalde. İlk geldiği günlerde kara kızlar bunu döve döve ayağını ağrıttılar. Bu işte sol ayağında bir problem var. Bunu elimizle besliyoruz. Elimizle besliyoruz derken parmağımı yemene gerek yoktu. Sadece seni seviyorum. Bir şey yapmıyorum, tamam. Tamam mı canım? Çok akıllısınız. Kafesimizi de böyle çevirdik. Yayıldıkları bölgeyi. Bırak. Yoksa dışarı çıkıyorlar. Bahçeye ektik domates, fasulye, bamya, her şey var. Onlara yemelerini istemiyoruz. Tabii ki. Ama maalesef şu otları çok seviyorlar arkadaşlar. Bu otlar uzamış, tohum vermiş. İşte şu otları gayet iyi yiyorlar. Bakalım sarı kız yiyecek mi? Al bakalım. Yiyecek mi? Al. Sana getirdim. Yiyebilirsin canım. Küçük küçük mü yapmam lazım? Böyle küçük küçük yapsam yer misin? Minik minik. He? Böyle bırakayım, tamam. Ayağın iyileşene kadar. Bak bunlardan yiyebilirsin. Tohum var içinde. Tabi.
Bunlardan ye. İçinde tohum var. Doydun mu yoksa? Gel bakayım kursağına bir bakayım. Ya, çok da yememişsin ama ya. Hani kursağında bir şey yok doğru düzgün. Bunlardan ye bari. Değil mi? Buğday yedin. Gel gel su iç. Kaçma. Gel bakayım, senin böyle şeyleri yemen lazım. Ayağın çok mu ağrıyor? Hı? Ayağın çok mu ağrıyor? Hı, bak orada bir buğday varmış, gördün mü? Vay seni vay. Aferin sana. Hah. Telefonu merak ediyor şu anda. Telefon. Bunlar çok çok cana yakın hayvanlar maşallah. Bu altakslar gibi değiller, değil mi? Çok akıllısınız. Çok tatlısınız. Hı. Ya. Ne yapalım? Kara kızlar.
Kursağına bak ya.
Sizinle hiç ilgilenmemize gerek yok zaten. Ne yapıyorsun kardeş? Gel bakayım. Şş. Gel gel yanıma gel. Nereye kaçıyorsun?
Kursağını doldurmuş.
Kursağını doldurur zaten. Makinalı gibi yiyor ki o. Maşallah makinalı gibi. Bunlar bir tane buğday yerken o 10 tane birden yiyor.
Paşa.
Gene onun ayağı şey olanın kursağında çok yok ya hayvanın.
Ona göre.
Oo, bunun üçte biri.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun?
Bak.
Valla bu kara kızlar da hiç fotojenik değiller ha. Gel. Şunun tipe bakar mısın?
Buna bak buna. Kolumdan atla.
Şunun tipe bak tipe. Nasıl bir tip ya? Şuna bir de bak. Ne kadar şirin. Ne kadar tatlı.
Çırpışma da yok.
Arkada Alex havlıyor. Horoza kafa tutuyor. Horoz da ona kafa tutuyor. Horoz artık çıkamıyor arkadaşlar gündüzleri. Alex'in yanına gidemiyor. Alex'e rahatsızlık veriyordu çünkü. O yüzden böyle kapattık. Parmaklıklar arkasına aldık bunları. Yoksa çok çıkıyordu. Bak bak kameraya bak. Çok tatlı çıkıyorlar ama kamerada, biliyor musun? Merhaba. Telefon.